Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas oynuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi G T A San Andreas ilk videom arkadaşlar. Ee, böyle G T A San Andreas video istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalıma da abone olun. Yorumlara e, ya, yorumlarda yazabilirseniz yazabil, yazabilirseniz yani yazab yazın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, şimdi ben sağ, arkadaşlar sizden zorla istemiyorum arkadaşlar. E, canınız sağ olsun. İster abone olun ister abone olmayın. E, ben sizi zorlamıyorum arkadaşlar. Çok bekletmeden oyunumuza geçelim arkadaşlar. Yani çok konuşturdum sizi. Şöyle bir arkadaşlar gideceğiz. Sonra e, arkadaşlar bugün de şey yapacağım. Bugün evime girdim. Böyle çıka, çıka, çıkalım ev, evimizden arkadaşlar. Şöyle bisikletimi alıp arkadaşlar gezeceğim arkadaşlar. Böyle farklı tıraş, e, tır, e, saçım falan kestirmeye gideceğim arkadaşlar. Sonra başka bir şeyler falan da yaparım. Böyle e, şey, bir yerlere falan giderim arkadaşlar. G T A San Andreas oynayanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. E, ben bazı yerleri bilmiyorum da arkadaşlar. E, bana bilenler yazabilir mi yorumlara? Ee, arkadaşlar şimdi bir yere e, bir yere gidelim. Kıyafetçi e, kıyafetim zaten uygun arkadaşlar. Baş sonra giderim. Sonra bir şeye gidelim. Kas yapma yerine gidelim. Yok. Ya da yok ya. Böyle bir dolaşacağım arkadaşlar. Sonra da bir, yer, bir yerlere bir yerlere gideriz. Şöyle bir ön kaldıralım. Ee, arkadaşlar bir e, tek tek ayarda kaldır kaldıramıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir, üçünde de üç ayar üç ayar var arkadaşlar. Bir tanesi şöyle e, yürüme tuşuyla ön kaldırma, bir tanesi böyle normal. Diğeri de e, böyle sağ sola sağ sola yapınca böyle şey oluyor. E, arkadaşlar böyle sağ sola yapınca e, hareket ya, sağ sola yapıyor arkadaşlar. E, üçüncü de yapılıyor arkadaşlar. Tek şu zıplamaya basman. E, arkadaşlar birinci yürüme yürüme ayarıyla ön kaldırıyorsun kaldırıyorsunuz ya arkadaşlar. E, Şimdi arkadaşlar şöyle aşağı çekip kaldırıyorsunuz. Direkt zıplamanıza gerek yok ama bu, bu daha iyi arkadaşlar. Yani kontrol daha iyi. Zıpladım, zıplıyorsun sonra pede, sonra e, gitme tuşuna basıyorsun. Zaten kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir e, gidelim bir yere arkadaşlar. Nereye gitsek onu bilmiyorum arkadaşlar. E, arkadaşlar e, bu videoya e, arkadaşlar bu videoya e, şey like gelirse e, e, yani nasıl desem e, arkadaşlar e, birkaç like gelirse yani e, yirmi beğeni gelirse arkadaşlar böyle tarz videolara devam edeceğim arkadaşlar. E, böyle yani e, böyle tarz videolara devam edeceğim. Böyle gizli yerlere e, var mı diye arayacağım. Şöyle bir yerlere gidiyorum. Araba arabaya bineceğim. E, arkadaşlar şöyle bir gidelim. Şöyle hızla gidelim. Sonra yok ya, arabanın önünü keseyim. Ben araba alıp gidelim.
Böyle önüne çıkalım arabanın. Sonra atla. Adamı arabasından at. Şuraya bin, gidiyoruz. Şöyle bir gidelim. Sonra arkadaşlar şöyle motor alalım. Motor motor. Ya yok ya da ya. Ee, arkadaşlar şöyle bir drift atalım. Şöyle tekerlek patladı mı acaba ya? Şöyle bir gidelim. Nereye gidecek acaba? Şöyle bir haritaya bakalım. Buradayız. Sonra kuru üstten gitsek. Arkadaşlar görev yapalım. Şimdi ne, ne yapıyor? Birisi bize mi sıkıyor? Bilmiyorum ne oluyor. Of, arabayı çökerttik arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videoya e, on, on beğeni gelirse böyle tarz videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. E, ben arkadaşlar her gün her gün e, abone e, yani izlenme abone çok az arkadaşlar. E, arkadaşlar sonra e, sonra e, şöyle mesela birkaç abone gelmiyor arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. iki dakika bekletiyorum sizi. Hemen geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Şöyle e, bir gidelim. Şöyle polis ezelim mi? O nasıl fake attım polise. Böyle hop. Aha. Bir yıldız oldu. Kaçıyoruz şimdi. Kaçmak zorundayız. Arkadaşlar bir yıldız çok kolay kaçılıyor arkadaşlar. Böyle e, bir ara sokaklardan geçerseniz hemen e, bir yıldız gidiyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi nasıl bir yıldız bitecek? Şöyle dümdüz yolda bir yıldız zor bitiyor biraz. Böyle biraz şöyle gidelim. Bir dön dönüş yolu yok mu ya? Şöyle şuradan. Bakın arkadaşlar. Çok ileri gittiğinizde sonra e, sonra kendi kendine şey oluyor arkadaşlar. E, bir yıldız gidiyor arkadaşlar. Şöyle biraz e, bilmediğimiz yerleri gezelim arkadaşlar. Böyle ben buralara hiç gelmedim arkadaşlar. Şöyle bir çarptık. İnşallah arabadan çıkıp bizi saldırmaz. Böyle şu arkadaşlar ev almayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir e, şehire şehire gelince arkadaşlar orada bir sürü ev satılıyor. Bir tane bir milyon ev satılıyor arkadaşlar. Havuzun havuzu var. Ve evin içi de çok büyük arkadaşlar. Şöyle bir gidelim, sonra aşağı atlayacağım sağa dönüp. Böyle ah yapamadım. Ve biraz gidelim arkadaşlar. Sonra da ah, şimdi şehire geldik arkadaşlar. Binaları gördüğümüz gibi. Sonra heh, sağ dönüş. Beklediğim sağ dönüş buydu. Bakın şimdi şehire geldik arkadaşlar. Otobandan çıktık arkadaşlar galiba. Yok, otobana geldik arkadaşlar galiba. Çık çık çık, düş, öleceğiz öleceğiz. Kaç. Arkadaşlar patladı, dırırt diye bir ses çıkıyor arkadaşlar araba patlayınca. Adam önünü kesip alalım arabasını. Ya arkadaşlar yorumlara yazın. Kol saatim güzel mi arkadaşlar? Şöyle bir araba, hayır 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 hayır, aç arabasını bin. Sonra şöyle bir it onda.
Ad- adam adamı ittik, sonra şimdi de gidelim kaçalım. Ee, arkadaşlar e, şimdi e, şey yapacağım, ev alacağım. Böyle ezelim herkesi. Ez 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 ez. Tamam, şimdi kaç. Şimdi nereye gitsek acaba? Onu düşünüyorum. Ben de şimdi. Şöyle bir gidelim. Bizim yerimiz neredeydi ya? Ah, dönüyordum. Virajlı yollar arkadaşlar. O yüzden kaçık kardeşim. Sonra e, şöyle dümdüz git. Sonra şöyle drift atacağım şurada. Drift attım. Atamadım. <clears throat> Şöyle. Arkadaşlar ne yapsam onu bilmiyorum. Ee, bir şey yapacağım. Ee, ne yapsam acaba? Görev yapacağım. Şuradaki eve gidelim. Yap, girdik arkadaşlar görevi yapmaya. Tamam, şöyle. Aha, arabaya bineceğiz. Sonra bir yere gideceğiz galiba. Buna böyle dönelim. Araba çok ağır ya. Biraz hızlı gitse olmuyor mu ya? Gece karanlıkta yapıyoruz. Böyle sağ göremiyorum ki arkadaşlar. Çok zor sürmek akşam akşam. Biraz ışığını açacağım ya. Biraz sonra görünmüyor ki arkadaş, araba çok ağır. Sıkmayın ya. Arkadaşlar ben çok sinir oluyorum böyle yavaş araba e, giden arabalara ya. Bak çok karanlık, gözükmüyor hiçbir şey. Niye akşam veriyorsunuz ki? Çok karanlık arkadaşlar ya. Bak yönüm, yönümü şaşırıyorum ya. Bıktım bu oyundan ya. Şöyle e, şöyle ışığını açayım arkadaşlar ben biraz. Şöyle ışığını açayım. Açtım komple. Sonra şöyle komple açtım, gidiyoruz. Daha iyi gözüküyor arkadaşlar. Komple açtım. Siz arkadaşlar ışıktan rahatsız oluyorsanız kendiniz kısabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şimdi sabah e, sabah gibi arkadaşlar. Şimdi kapatsam ışığı akşam gibi olacak. Şöyle bir gidelim dümdüz. Biraz hareket etmeyelim ki kendi kendine hızlansın. Hızlanmıyor ki. Böyle arkadaşlar ben koşa koşa geçsem bunu geçerim. Ne kadar hızlı geçse bile. Arkadaşlar siz diyorsanız nasıl gideceksin, nasıl gideceksin der, dersiniz ama arkadaşlar bilmiyorum. Ben olsam giderdim. Hızlı. Çünkü arkadaşlar hiç hızlı gitmiyor. Aha, yönümü şaşırdım. Ne yapacağım ben şimdi? Alam. Atladım, hemen geldim yerime. Şöyle gidiyoruz. Aha, anam şuraya bıraktık. Sonra geç. Sonra bu eve gir. <clears throat> Şöyle ne yapacağız? Kavga mı edeceğiz? Ne yapacağız? Ne yapıyorlar bu adamlar ya? Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Sesini açayım oyunun biraz. Bir, bir al. Yukarı kata götürelim bakalım ne var. Bırak şunu.
Kaç, nereye gideceğiz? Sopa mı aldı eline? Nasıl kaçacağız o adamdan? Nasıl ya? Ne oldu? Ya iki yıldız oldu ya. Yes diyorum. Bir daha deneyeceğim görevi. İnşallah bir daha başta. Oho. Ben atlayacağım bir yerden. Gidelim bir daha. Görevimizi yapacağız arkadaşlar. Yapmak yani yap, yapmak zorundayım. Yoksa bisiklet alıp gitsem daha hızlı giderim ya. Hızlı gitmiyor ki. Basılı tutsam bile hızlı gitmiyor. Şu anda basılı tutuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ya çok yavaş gidiyor. Sonradan hızlanıyor bazı arabalar. Yani mesela bu hiç hızlanmıyor. Şöyle, şöyle, şöyle gidelim. Sonra şöyle sağa dönelim. Yani sola, <laughs> yani sol, sol mu sağ, kafam karıştı arkadaşlar. Şöyle bir gidelim, bas biraz. İnşallah hızlı git, gider ya. Gitmiyor ki hızlı. Ben ne yapayım arkadaşlar? Ee, arkadaşlar bak sizden rica ediyorum arkadaşlar, lütfen abone olun ya. Bak ben üç, üç, beş aydır altı aydır YouTube kanalım var. Hala yirmi üç abone. Bir çocuğa baksak altı ayda yüz abonesi, iki yüz abonesi, üç yüz abonesi. Lütfen arkadaşlar, lütfen abone olun. Ben zorlamıyorum. Sizi zorunlulukla abone olun diye zorlamıyorum. İster olun ister olmayın ama ben sizin abone istiyorum da arkadaşlar. Siz istemiyorsanız abone olmazsınız arkadaşlar. Dönelim. Yani arkadaşlar e, e, abone abone olursanız daha sıkça videolar gelecek arkadaşlar. Şimdi ben birkaç e, şey yapmıyorum ya arkadaşlar. Birkaç gün iki üç haftadır atmıyorum ya arkadaşlar. Ve daha e, abone olsaydı ben her gün her gün atardım. Hmm, şöyle bir gidelim. Şöyle al şunu. Şöyle bir şey bitti. Gidiyoruz. Bunun içine yükleyelim. Tamam. Şimdi sonra bin arabaya. Binilmiyor niye? İçeri mi gireceğiz yeniden? Yanlış yaptık. Gitti ki araba. Mission failed diyecek. Yapmayacağım şunu ya. Böyle atlayacağım bir yerden gidecek. Ay yes dedim yanlışlıkla ya. Arkadaşlar şöyle yeter ya. Bir şey yapacağım. Kendimi öldürteceğim. İn arabadan.
Şöyle bir kendimi de öldüreceğim. Koş. Sıkacağım havaya, silah yok. Silah sıkmayayım. Şöyle adamın kafasına bir tane geçirelim. Hadi gelin. Hadi gel. Gel hadi. Oğlum neden kaçıyorum? Bir tane şuna vurayım dayı. Vur hadi. Vur hadi. Hadi vur. Oğlum bak kafanı patlatacağım. Vursana. Vur. Seni bekleyemem. Vur. Vur hadi. Benim vurmam mı bekliyorsun? Hadi. Bekliyorum hadi öldür beni. Sen salak mısın? Düzgün vursana. Bak böyle vur ya. Salak ya. Ben gidiyorum başka birisini öldürtürüm kendimi ya. Salak adam ya. Allah. Yeter ya. Bir, ya, bir öldürttürmedi. Bir tane vuruyor çekiyor eline. Heh. Şunu yapacağım. Heh. Gel. Ben sana şuradan bir koyayım. Gel hadi. Ya abi bu ne ya? Tak. Tamam ez hadi. Hadi öz öz hadi hadi öz. Hadi öz hadi öz. Neredesin? Hapiste mi? Danışman. Ah yap bir yıldız yap. Yeter ya. Bir kırd ah. Yanıma değsin. Ah, arabayı patlatacağım. Sen de gel, sen de gel. Seni de kafana vurayım. Hadi korkuyorsunuz mu lan? Hadi gel. Gelin hadi, gelin hadi. Gelin hadi gel gel korkak. Korkaklar kaçıyorlar ya. Hadi vurun bana, vurun bana. Vur hadi. Ya yeter pislik pusluklar ya Şevketler. Hadi ya. Oğlum hadi bak çarp. Eh, tamam. Tamam adamları e, şey yapacağım. Ara sokaklara gireceğim. Sonra adam buldum mu kendimi dövdüreceğim. Sonra şöyle çık. Neredesiniz? Hadi gel. Hadi gel gel gel. Kafana kafana kafana. Oh, sık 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 hadi kafama kafama sık. Sık lan sık. Sık tamam öldüm. Evet tamam. Oh be. İstemiyorum. No'ya basacağım. İstemiyorum görevi yapmak. İstemiyorum. Bak zorlarsan tamam. Sonra şimdi işimizi yapacağız arkadaşlar. Eve bakmaya gideceğiz. Böyle kaç dakika olmuş? on dört dakika. Biraz daha bu videoyu uzun yapacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çok uzun uzun yapma, e, bu videoyu uzun yapayım kaç gündür atmadığım için. Şöyle bir eve bakmaya gideceğiz. Sonra ona baktıktan sonra Şöyle sonra da bir şeyler falan yaparız arkadaşlar. Ee, şöyle gidelim evimize bakalım nasıl bir ev. İn on beş, on dört bine anlaşırım. Kaç diyor? bir, iki, üç, dört. Tamam alırım. Aldım. Güzel evimiz. Güzel bir şey değil. Güzel evimiz ya. Evimize girelim. İnşallah çok da güzeldir. Bu nasıl ev ya? Ana bir dakika bir bakayım. Güzel odaları var. Mutfak falan var. Güzel. Çok da iyi değil ama güzel. Diğer evimizden kötü ama burası daha iyi gibi. Oo, burası iyi ya. Bayağı iyi hem de. Açık. Ya bir sürü oda var. <laughs> Yok yani. Şöyle bir eve gidelim. Ne o diyelim. Tamam. Yani çık diyelim. Evet, çık evden. Sonra evi kapat gideriz sonra. Kaç tane kaç tane evimiz var? Bir tane var galiba. İki tane. Oo, iki tane evimiz var artık. Bu ne? Her her yerde evimiz olacak artık. Artık burası da benim evim. Evimi alalım. Şimdi para kasacağız. İnsan döverek para <laughs> kasacağız yani. İstemez oradan düşman. Sen ben varım yanında. Yalnız değil misin? Dünyada yalnız değil mi? Geldim işte dostum sen yaralarıma. Bizi bir tek. Ya of ya, öldük ya. Dört yıldız pompalı sıktık, araba patlattık, hemen dört yıldız yaptı. Evimiz var çok şükür. Şöyle şöyle kıralım kapıları, gel buraya. Senin var ya. Gel hadi gel gel gel. Nasıl para kasarız acaba ya? Çeteleri döverek kasarız. Sonra şöyle para kafasına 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 hadi. Hadi senin ben seni de ben al sana sana. Sizi var ya ikinizi de oğlum bak. Kaşınmayın, anlamıyorsunuz mu? Kaşınmayın bak, kaşınmayın oğlum. Kafanıza kafanıza vuracağım ha. Şöyle kafana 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 kafana. Al eline silah.
<laughs> Ezdik. Ezildi adamlar. Tamam. Al beleş para, beleş para. Al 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 al. Uzi de al. Of. Şatkan matkan. Falan da al. Of, paralara bak. Hmm, sana şöyle bir Uzi diye vurayım. Of, nasıl vurdum ha kafasına. Gelene Uzi. Aleykümselam. Yani var ya, Uzi, Uzi ile öldürdük. Tamam, bir tane daha Uzi. Tamam, öldürdük. Bana ne, yıldız yazsın bana ne. Buradan atlarım. Atladım sonra. Şimdi kaçmak zorundayız. Aleykümselam. Al silahları kaç. Sonra bin kaç. Başka bir yerde yapacağız. Şimdi ön kaldırarak gidelim. Bundan çok ön kaldırılmıyor ya. Böyle bakın arkadaşlar, şimdi nasıl kaçacağım. Şimdi bak. Uf, arkasından nasıl vurdum. Bak şöyle nasıl kaçacağım, iyi izleyin arkadaşlar. Şöyle bir bakın, polisten kaçıyoruz şu an. Şöyle şunu ah, at, atlayamadım ya. Biraz hızlı gideceğiniz arkadaşlar. Böyle bas şunu. Ön kaldırmayı istemiyorum. Ya bak direkt şöyle yapıp şuralara giriyorsunuz. Sonra basıyorsunuz turboyu. Uçuyorsunuz. Ne olmadı. Aleykümselam. Şöyle arkadaşlar binelim motorumuza. Şöyle hop, nasıl fake ama. Şimdi size şöyle yapıp kaçıyoruz. Sonra sonra kaçacağız arkadaşlar. Yani bizi yakalayamayacaklar. O kesin. Çok yakalarsınız. Nasıl ka- kaçtık mı ya? Kaçtık mı biz? Yoksa geliyorlar mı? Geldiler. Of ya. Şöyle bak, şunu yapacağım. Yakalayamayacaklar bizi. Bak kesinlikle söylemiyorum da kesin yakalayamayacaklar. Çünkü e, arabaları kötü arkadaşlar. Benim motor daha hızlı. Şöyle bir dağlardan gidiyorum ki dağlardan taşlardan yakalayamasınlar bizi. Şimdi bakın. Uf. Bir tane ev mi var burada? Kaç liraya? Var ya, şimdi beleşi oluyormuş. Çok iyi olur. Konak mı bunlar? Bakalım fiyatına.
Ah be. Konak da değilmiş. Vurdu bizi adam. Şimdi ne yapacağız şimdi? Silahçı falan yok mu arkadaşlar bu oyunda ya? Bilenlerin olsa söylesin arkadaşlar. Arkadaşlar e, ki şimdi biraz sonra bitireceğim arkadaşlar. yirmi beş dakika olunca, otuz dakika olunca bitireceğim. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Böyle bir şey yapacağım bu sefer de. Arkadaşlar G T A şimdi e, insanları döveceğim. Of, sandalye nasıl kırdım ama. Şimdi arkadaşlar e, şey yapacağız. E, ne yap ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bir tane polis döveceğim. Sonra e, şey yapacağım. Sonra bir dakika. Polis var mı, polis arabası? Ya da motorcu polis. Heh. Heh, var. Adı adam. Dön. Heh, tamam gel. Gel sen gel gel. Gel gelin gelin gelin. Şöyle seni var ya, sonra şöyle dövelim seni. Şöyle kafasına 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 sonra sonra kafasına bir vuralım. Sonra şöyle alalım jopu. Kafasına kafasına vuralım. Sonra bir kere daha jop alalım. Bunun kafasına, bunun kafasına, bunun kafasına vurduk. beş yıldız, bir, iki, üç, dört, beş, altı yıldız yapacağız arkadaşlar. Bunu sonra of, araba iyiymiş ya ama sonra alalım. Şimdi arabasına çökertelim. Kafasına kıralım. Arabasını kıralım. Tamam, gönderdik. Gelin polisler gelin. Daha çok sizinle işimiz var. Şimdi arkadaşlar alacağım, motor alacağım. Şey yapıp bir tane motor ayarlayacağım. beş yıldız yapınca sonra kafasına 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 vuracağım. Sonra şöyle bir gidelim. Şöyle bir topuna kafasına kafasına. Şimdi var mı polis, yok mu ya etrafta? Hayırdır, gel gel gel. Seni var ya kafana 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 vuracağım ha. Kafana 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 kafana. Şimdi silahımı alayım. Sonra bunu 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 bunu. Bunu sonra bunu bunu. Şöyle al bunları da. <laughs> Şu motoru ayarlayayım. Bir polis geldi, birkaç polis. Hemen hemen kaçacağım. Gelin polisler ya, korkuyor musunuz? Birkaç yıldız yapalım arka halka sıkıp. Oo, motoruma niye vuruyorsun lan? Şöyle nerede? Yok mu hiç polis ya? Para mı onlar? Koş. Hepsi para. Of of, al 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 al. Tamam.
Seni var ya, sonra şunu seni var ya. Sonra geberttim. Sonra bunu alalım. Bir dakika, sana şuna sıkalım. Tabanca lazım. Anın, ah, kaç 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 kaç, bunlar bizi öldürecek. Kaç. Üç yıldız yeter oğlum. Bu ne oğlum? Üç yıldız yeter. Çok fazla. Ya kesin yenildik. Kaybettik ki üç yıldız yapıp kaçıyoruz. Ya sıkıştık işte ya. Ya sıkışmadık sıkışmadık. Kaç kaç kaç. Turbo gücüne basıp kaçacağım. Helikopter bizi yakalayamayacak. Bas. Bir fake make atacağım ki şey olsun. Şurada ah be. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Sağ ol sağ ol. Gelirsin sen anca. Kaç şuradan. Hmm. Sonra arkadaşlar pa araba patlayana kadar gideceğim arkadaşlar. Ee, bu videoyu arkadaşlar o barikat kurmuşlar. Kaç kaç, atla atla, bugün patladı. Öldük mü, öldük mü? Hayır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yeter bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsa çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz.